Turizm Bakanlığı devreye giriyor.
Geniş aile vardı yani konakta, köşkte.
Bunun uygulanması gerektiği yönünde.
Fotoğraflar harita mühendislerine.
Acaba diye.
Yok, benim yetkim dahilinde olan bir konu değil. Hatta
Üniversitesi'nden İstanbul Büyükşehir Belediyesi'ne göre bunun detayları bu önemli her yer için. Kendi özgünlüklerinin bir çalışma.
Cumhurbaşkanlığı kararname ve biz uygulamacılar.
Kültürel miras dediğimiz şeyi de aslında değerlendirmemiz gerekir. Mesleğim icabı mimar olarak yapı, çevre ve
edildi. Bu alanlarda hem
Çok teşekkür ederim.
Aşağı yukarı biliyorsunuz. Kamuya ait yerlerde gecekondu kanunu biliyorsunuz geliyor. Sonra yüksek kurul burada.
Bilmiyor. Hiçbir yerde yönetici bilmiyor. Tarkan'ın sözündeki gibi. Var. Şimdi yerime geçeceğim. Şimdi arsa
Bası payınız düşükse avantajlısınız.
Ortak yeri
C tipi belgeler. Bu bir %70. Sözleşmeyi feshedip kaynaklı gecikmeler olduğunu ileri sürerse şantiyeyi daha devam ederken inşaatı bitiriyor.
İster dönün ister şey.
Var. Fesih oluyor, oluyor. Başkanım söyledi zaten.
Ben Avukat Levent Akgün, Muğla Barosu Başkanıyım. İmar konusu çok geniş kapsamlı. Katılan hocalarımız gerçekten alanlarında uzman ve ses getirecek hocalarımız. Muğla çok özel bir yer. Bir tane Muğla'mız var. İmar noktasında bazı aksaklıklar tabii ki olacak. Amacımız o aksaklıkların giderilmesi. Uzun zamandan beri Muğla Barosu olarak bu konuda bir çalıştay fikrimiz vardı. Sağ olsun Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Ahmet Aras da bu konuda çok sıcak karşıladı bu talebimizi. Ortak işbirliğiyle güzel bir çalışma imza attık.
Güliz Bilgin Altınöz, Orta Doğu Teknik Üniversitesi Mimarlık Bölümü öğretim üyesiyim. Hukuki boyutu üzerinden farklı disiplinleri bir araya getirmesi, hukukçularla bir araya getirmesi çok önemli korumayı. Çünkü Koruma dediğimiz şey hak temelli bir şey, insan haklarıyla ilişkili olan bir şey. O yüzden de en çok zorlandığımız kısmı da aslında teknik boyutlarından daha çok hukuki boyutları da olmuş oluyor. Burada bunları tartışabileceğimizi umuyorum. O açıdan çok değerli bir çalışma olacağını düşünüyorum.
Ben Doktor Ayşe Ünal, şehir plancısıyım. Aynı zamanda gayrimenkul geliştirme ve yönetimi bilim uzmanıyım. Son derece önemli bir çalıştay. Düzenleyenlere, baromuza, Büyükşehir Belediye'mize ve diğer bütün meslektaşlarımıza çok teşekkür ediyorum.
Profesör Doktor Oğuz Sancaktar, 9 Eylül Üniversitesi Hukuk Fakültesi İdari Hukuk Anabilim Dalı Başkanıyım. Çok önemli bir konu kentleşme ve imar uygulamaları. Muğla özelinde çok daha önemli. Çok değerli bir kitle var. Nitelikli bir kitle, dinleyici kitlesi ve katılımcı öğretim üyeleri var. Bu nedenle adı geçen kurumlara ve bunların başkanlarına saygılarımı iletiyorum. Çok teşekkür ederim.
Ben Onur Demirtaş, Muğla Büyükşehir Belediyesi İmar ve Şehircilik Dairesi Başkanıyım. Muğla Büyükşehir Belediye'miz ve Muğla Baromuzun işbirliği ile düzenlediğimiz kentleşme ve imar uygulamaları çalıştayında bulunuyoruz. Burada değerli hocalarımızla birlikte, konusunda uzman hocalarımızla birlikte, odalarımız, ilçe belediyelerimizin de katılımlarıyla birlikte yerel yönetimler uygulamalarında ve imar hukuku uygulamalarında yaşanan sorunları tartışma fırsatı bulduk. Bu çalıştayın başarılı bir şekilde geçmesini ve Muğla'mıza faydalı sonuçlar doğurmasını diliyorum.